Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in İstanbul Şişli'de silahlı saldırıya uğradığı bilgisini sizlerle paylaşacağız. Ee, Tatlıses'in Şişli'de bir araçtan uzun namlulu silahla ateş edilmesi sonucu yaralandığı bildirildi. Bakın bu kargaşa anı, olayın gerçekleşmesinden sonraki dakikaları da elimize ulaştığı anda hemen sizlerle paylaşmak istedik. Özel Levent Hastanesi'ne kaldırıldı ünlü sanatçı ve daha sonra da Maslak Acıbadem Hastanesi'ne sevk edildi. Tatlıses'in sağlık durumuyla ilgili olayın haber merkezimize düşmesinden hemen sonra elbette iddialarla birlikte pek çok bilgi geldi ancak net bilgi şu anda edinilebilmiş değil. Ee, sevk edilirken aynı zamanda ünlü sanatçının korumalarının da e, basın mensuplarına saldırdığı bilgileri var. Şimdi değerli izleyenler, hemen telefonumuzda İHA muhabiri Giray Tanrıverdi var. Hem bu iddiaları soralım hem en sıcak bilgileri ondan alalım. Giray, e, şu anda nerede?